İnsan hep arar. Yıkılış her varlığın ortak niteliğidir. Evler yıkılır, bedenler yıkılır, rakipler yıkılır, zaman geldiğinde her şeyin ritmi bozulur ve yakılır. Bir insanın bir insanın değeri neye değer verdiği ile ölçülür. Zihnini ucuz şeylerle dolduranın ruhu da ucuzlaşır. Bu söz insanın özünü ve karakterini belirleyen en temel unsuru ortaya koyar, değer verdiği şeyler, çünkü bu insanın hayatına baktığında, aslında neye değer verdiğini görürsün, zamanını, enerjisini, parasını, ilgisini nereye harcıyorsa, o insanın kim olduğunu, neye dönüştüğünü oradan anlarsın. Bir insanın değeri, neye değer verdiğiyle ölçülür. Yani senin gerçek zenginliğin, sahip oldukların değil, önemsediklerindir. Başkalarının onayı gibi ucuz şeylerle doluysa, ruhunda yavaş yavaş o şeyler kadar yüzeysel olur. Çünkü insanın iç dünyası dış dünyasını belirler. Ne düşünüyorsan bir süre sonra, o düşüncelerin seni şekillendirir, zihnini sürekli şikayetle, kıskançlıkla, öfkeyle meşgul eden birinin yaşamı da bu duygularının esiri olur. Çünkü insan ruhu ne ile beslendiyse, onun rengini alır. Oysa bilge insan zihnini erdemle, disiplinle, sabırla ve anlamla doldurur, o geçici zevkler yerine kalıcı değerlerin peşindedir, bilir ki dış dünyanın akışı bir gün döner, ama iç dünyanın huzuru daima devam eder. Ucuz şeylerle meşgul olmak kolaydır, derin düşünmek, anlam aramak, kendini inşa etmek zordur, ama gerçek insanlık kolay olanı değil, doğru olanı seçmektir. Zihnini neyi alıyorsan ruhunu onunla şekillendirirsin, o yüzden her insan dönüp kendine sormalıdır. Ben gerçekten neye değer veriyorum ve bu değerler beni kim yapıyor? Çünkü sonunda seni anlatacak olan, ne söylediğin ya da ne kazandığın değil, neyi kutsal saydığın olacak. Ucuz şeylerle meşgul olmak kolaydır, benim düşünmek, anlam aramak gerçekten zordur, ifşa etmek gerekir. Doğal olarak insan kendi tercihlerini yaşamaya devam eder. Kendi kötülüklerini unutanlar, arsız olurlar, bu da düşüncelerinizle hayatınızı ne kadar kolay değiştirebileceğinizin önemli bir görüntüsüdür. Rüzgarın yönünü değiştiremezsin ama yelkeni ayarlayabilirsin. Bilge insan koşullara değil, tepkilerine hükmeder, tepkilerin gerçekte senin kim olduğunu gösterir. Hayatta her zaman karşımıza beklenmedik fırtınalar çıkar, insanlar bizi hayal kırıklığına uğratır, planlar bozulur, işler ters gider, işte o anlarda çoğu insan rüzgara küfür eder. Neden ben, niye böyle oldu der. Ama bildiğin insan farklı davranır, ben buradan ne öğreniyorum, o rüzgarın yönünü değiştiremeyeceğini bilir, çünkü daha kader, toplum veya insanların eylemleri onun kontrolünde değildir. Bir daha kaderi kontrol edemediğini anlar, fakat elinde olan bir şey vardır. Yelkene hükmetmek, yani düşüncelerine, tepkilerine, tutumuna, rüzgarın yönü ne olursa olsun, doğru ayarlanmış bir yelken gemiyi batırmaz, yönünü değiştirir ama ilerlemeye devam eder. İşte bilgelik budur.
Hayat seni silerken, dengesini kaybetmeden devam etmek, hayat seni sarsarken, dengeyi kaybetmeden, yelkeni ayarlayabilmektir. İnsanın gerçek gücü, kontrol edemediği şeyleri kabullenip, kontrol edebileceği şeyleri ustalıkla yönetmesidir. Sen aklını, sabrını, tutumunu eğitebilirsen, dış koşullar seni alt edemez, işini kaybetsen bile, yeniden yön bulursun, biri seni haksız yere suçlasa bile, tepkini seçerek onurunu koruyabilirsin. Rüzgarın yönünü değiştirmeye çalışanlar, hayal kırıklığı ile yaşarlar. Daha da ahmak bir grup vardır ki, hiçbir şey olmadığı halde, düşünceleriyle devam etmeye çalışır, ama yelkeni ayarlamayı öğrenenler, kaderle savaşmaz, onunla dans eder, hayatı zorlamazlar, yönünü okur ve akıllıca adapte olurlar. Bu yüzden yaşamınız bir disiplindir. Hayat senin, savur kendini olduğun fırtınadan, şikayet etme, şikayet etmeyi bırak ve yelkenini ayarla. Onun için insan şuna dikkat etmelidir, birçok eski dönem, yeni dönem, aslında hepsi yeni dönem sayılabilir, yani anda olur ve yaşarsan, daha derin bakarsın ve görürsün Tanrı benimle ne kastetmiş olabilir. Bizim Anadolu tasavvufuna göre de Tanrı'nın benden muradı nedir? Bu soru aslında, insanın kendi varoluşunun anlamını Tanrı'nın iradesiyle yüzleşerek kavrama çabasının sorusudur. Her insan bu soruyu kendi varoluşunun merkezinde sorar. Çünkü Tanrı ile ilişki aracısızdır, kişisel ve içtendir. Tanrı ile ilişkiniz tamamıyla arasız ve başka bir bağlantıya ihtiyaç duymadan gerçekleşir. Bu nedenle bizim adımıza bu soruyu sorabilecek başka kimse yoktur. Siz kendiniz için bunu sorun. Allah'ın muradı benden nedir? Burada en önemli soru, Tanrı'nın insanla kastettiği bütünüyle, akılla davranacak ve anlaşılacak bir durum değildir. Burada kişinin iman dediği kavram ortaya çıkar, aklın sınırlarını fark ettiğinde insan, belirsizlik içinden Tanrı'ya güvenmeyi seçer. Bu seçim hem özgürlük, hem kaygı kaynağıdır, aynı zamanda bireyin otantik varoluşuna açılan kapıdır. İnsan hem ortada olmayı, hem düşüncelerini ve bilinçlerine karşı uyanık olup farkında olmayı, hem de Tanrı kavramına karşı da kendini ifade etmeyi, bu yolculuk içerisinde seçmelidir. Bu yüzden uyanmak gerçekten bilgi yolunda çabalamak ve yürümeyi gerektirir. Yalnızlık da size eşlik edecektir. Bu yüzden pes eden zaten kaybetmiştir. Savaşan kaybetse bile yenilmezdir. Bu her daim hatırlamamız gereken bir durumdur. İnsan gördüğü gölgeleri gerçek sanarak yaşar, oysa hakikat mağaranın dışındadır. İnsan gördüğü gölgeleri gerçek sanarak yaşarken, o gölgeleri kendisinin yarattığını bilmek istemez, kendini tanımadan Tanrı'yı tanıması mümkün değildir. Biz doğduğumuz andan itibaren bir mağaranın içine atılırız, ailemizin, toplumun, dinin, okulun, ekranların, sosyal medyanın, çizilen bu mağara bize sınırlarımızı getirir, bize gösterilen gölgeleri gerçek sanırız, kim olduğumuzu, neye değer vereceğimizi hep o gölgeler belirler.
Ve yıllar geçer, bir bakarsın kendi fikirlerin bile senin değildir. Düşüncelerini senin yerine başkaları inşa etmiştir, düşüncelerini senin yerine başkaları inşa ederken, sen sadece o mağarada oturmayı seçmişsindir. Zincirlerini öyle ustalıkla bağlamışlardır ki, sen onları bileklik zannedersin. Ama bir gün sessiz bir an gelir, belki bir kayıp, bir sarsıntı, bir yalnızlık, bir acı, bir iflas ya da amaçsızlık, o anda o gölgelerin, aslında sana ait olmadığını fark edersin, işte o farkındalık mağaranın duvarına ilk çatlağı atar, yavaş yavaş ışık süzülmeye başlar, hakikat kolay değildir, göz kamaştırır. Çünkü yıllarca karanlığa alışmış bir göz, ışığa tahammül edemez, ama bir kez daha ışığı gördü mü, geri dönemez artık. Sahte ile yaşamak, sana ölüm gibi gelir, gerçek özgürlük zincirlerini kırmak değildir, onların senin nasıl uyuşturduğunu fark etmektir, vefat ettikten sonra onları taşımayı reddetmektir. Hapiste yatan ve uyuyan bir kişi, gerçekten mahkum olduğuna inanır, uyanmış bir kişi, aynı ortamda olmasına rağmen, artık o zincirler, onun için hiçbir şey ifade etmez. Çünkü mağaradan çıkan insan sadece özgürleşmez, olmak istediğimiz şey, kendi olur. Kimse rastgele iyi olmaz, erdem bilinçli bir seçimdir, iyilik doğuştan değil, irade ile disiplinle kazanılır, iyi bir insan olmak doğal bir eylem değildir, sürekli bilinçli bir çaba gerektirir, yani size yapılan bir kötülük karşılığında, insan özünde doğal olarak, kötülük yapma dürtüsüyle uyanır, ama erdemli olan kişi, bunu fark eder ve iyilik yapmayı seçer. Bir insan doğuştan, ne kadar saf ya da iyi niyetli olursa olsun, eğer iradesine yetmezse, değerlerini korumazsa, zamanla çevresinin onların etkisiyle savrulur ve kaybolur. Çünkü iyilik bir niyet değil, bir disiplindir. Yani her gün her durumda, doğru olanı seçmektir. İyilik iyi olmak değil, kötülük yapma imkanı ve gücü olduğu halde, bunu tercih etmek yerine, iyiliği tercih etmektir. Erdem yani ahlaki mükemmellik, bir günde kazanılmaz. O sabırla işlenen bir karakter sanatıdır, tıpkı kasların çalışarak güçlenmesi gibi, erdem de tekrar eden, doğru eylemlerle güçlenir. Bilge insan kendi seçer, rastgele iyi olmak kolaydır, bir anlık vicdan, bir duygusal tepkidir, herkes iyilik yapabilir ama, her durumda doğruyu seçmek işte bu karakter ister. Erdem doğuştan değil, her gün tekrar edilen bilinçli seçimlerle inşa edilir, tesadüfen iyi insan davranan değildir, yani iyi olarak davranandır, seçmiştir her zaman bilinçle, doğru seçmeye çalışan kişidir. Gerçek iyilik, doğuştan gelen bir duygudan değil, kendini eğitme cesaretinden doğar. Çünkü insan doğası, bencil ve korkak tarafları taşır. Bencilliği ve korkaklığı sever bayılır, onları bastırmak, dizginlemek, yönlendirmek ancak farkındalıkla olur, kabul olur. İyi olmak, iyi olmayı istemek yetmez, iyi kalmayı seçmek gerekir.
Bu yüzden erdemli insan, her gün kendine küçük bir savaş açar, kibrine, tembelliğine, öfkesine, bencilliğine karşı savaşır, her sabah yeniden doğruyu seçer, işte bu seçim insana sıradanlıktan ayırır, oysa kibrine ve duygularına yenilen insan, savaşması gerektiği noktaya değil, taraf tutması gerektiği noktaya gider ve otomatik olarak kötüleşir. Hakikati aramak savaş ister, kendinle savaşacaksın en fazla, hakikati aramak çoğu zaman yalnızlığa çıkar, çünkü kalabalıklar yalanın konforunu, gerçeğin acısına tercih eder. Yalnızken karaktersiz olan insan, kalabalıkların içerisinde muhteşem karakterlere bürünür, hakikati aramak, kulağa asil bir yolculuk gibi gelir, ama aslında bu insanın yalnızlığıyla yüzleştiği en sert yoldur. Çünkü hakikati arayan, kalabalıkların alkışını değil, kendi vicdanının sessizliğini duymayı seçer, bu yüzden az kişi yürür bu yolda, çoğu insan yalanın sağladığı huzuru, gücün sağladığı sahte egoyu, gerçeğin getirdiği sarsıntıya tercih eder, kalabalıklar konfor ister, sorgulamak değil, inanmak ister, bir şeyin doğru olmaması önemli değildir, yeter ki onları rahatsız etmesin. Ama hakikat için rahatlık değil gerçeklik önemlidir. Bu yüzden çoğu zaman yanlış anlaşılır, dışlanır, hatta düşman ilan edilir, zincirlerini kırar dışarı çıkar, güneşi görür, geri dönüp anlatmaya çalıştığında, karanlıkta yaşayanlar ona deli der, çünkü hakikat acıtır, özellikle de karanlığa alışmış gözler, bunu reddeder. Ama yine de bilen sen, bu yalnızlıktan kaçmaz, çünkü bilir yalnızlık hakikatin bedelidir, kalabalıklar seni alkışladığında değil, sessizlik seni büyüttüğünde gerçekten uyanırsın. Gerçek bilgelik herkesin seni anlamasıyla değil, senin kendini anlamanla başlar, yalan kısa vadede huzur verir, ama uzun vadede ruhu çürütür, gerçekse ilk anda canını yakar ama, sonra seni özgürleştirir. İnsan en çok kendine yalan söyler, yani en çok kendini, insan kendi çürütür, o yüzden hakikaten, yani insan her yöne yürür, yani her yolda yürümez, yürüyemez, kendi yolunu seçer, o kalabalıklardan bir adım geri durur, ya da ileri, gözünü dışarıya değil, içeriye çevirir ve sessizce fark eder, gerçek görüntüde değil, derin sessizliktedir, bunu bulur, cesaretin varsa kalabalıkların arasından çık, çünkü hakikatin ışığı sadece yalnız kalmayı göze alanları aydınlatır, erdem fazla değil denge ile bulunur. Aşırı iyi olmak da, aşırı kötü olmak kadar kötüdür, zararlıdır. Gerçek bilgelik uçlarda değil, ölçülükte saklıdır. İnsan hem düşüncesinde, hem davranışında, dengeyi bulma sanatını keşfetmelidir. Erdem bir uçta olamaz, iki aşırılığın arasında bulunur, cesaret, korkaklık, delice atılganlık arasındadır, cömertlik, cimrilik, savurganlık arasındadır, alçak gönüllü, kendini küçümseme ile kibir arasındadır. Yani insanın ruhu sürekli bir terazide, sürekli bir dengede yaşar, bir kefede tutkular, diğerinde akıl vardır.
Dengeyi kaybeden, ya zayıflığın, ya da aşırılığın kölesi olur, aşırı iyi olmak da zararlıdır. Bu cümleden enteresan bir şekilde paradoks çıkar, bu çok derin bir uyarı taşır. Çünkü aşırı iyi olmak çoğu zaman kendini yok saymak demektir. Herkese evet demek, her acıya sahip çıkmak, kendi sınırlarını koruyabilmek için dengesizlik yaratır, tıpkı aşırı kötülüğün ve onu çürütmesi gibi, aşağı inip de insanın öz saygısını, kararlılığını ve gerçek adalet duygusunu tüketir. Gerçek bilgelik, uçlara savrulmadan, ortada durabilme kudretidir. Denge, ne duygusuzluk, ne de taşkınlıktır, aklın kontrolündeki duygudur. Bilge insan, haz uğruna kendini kaybetmez, ama acıdan da kaçmaz, çünkü bilir ki haz da geçicidir, acı da öğreticidir. Sonunda insan kendini tanımaya çalışır, sınırlarını bilmeli ve onlara hükmetmelidir. Çünkü ölçülülük yalnızca karakterin değil, ruhun da huzurudur. Bu anlayışla yaşamak, insanı ne pasif bir iyiliğe, ne de yıkıcı bir güce yeter, aksine dengede duran bir güç haline gelir, ne boyun eğer, ne de kibirle eğilir. İşte bu yüzden erdem bir alışkanlık değil terazidir. Bir insanın aklı, öfkesini yönettiği kadar büyüktür, öfkesine yenilen kişi köledir. Çünkü artık aklıyla değil duygularıyla, zekasıyla değil egosal hazlarıyla hareket etmektedir. Çünkü öfke doğası gereği insanın aklını bulanıklaştırır, yargısını çarpıtır, ruhun en zayıf halini ortaya çıkarır. Öfke anında insan bir anlık duygunun hükmü altına girer, o anda mantık susturulur, dürtü komut verir, öfkesine yenilen kişi köledir ve bu köleliğin efendisi kendi yarattığı zincirlerdir. Çünkü artık kendi efendisi değildir, duygularının boyunduruluğuna girmiş, gerçek özgürlüğü bilmeyen, dış dünyadaki zincirleri kırmak değil, iç dünyasındaki zincirleri çizmeyi seçmiştir. Düşün, bir insan seni provoke ediyorsa ve sen hemen tepki veriyorsan, o kişi senin efendindir. Çünkü seni hangi kelimenin, hangi davranışın harekete geçireceğini biliyordur. Ama sen öfkeni fark edip, onu yönetebiliyorsan artık, o kişi değil sen kendini yönetiyorsun. İşte o noktada akıl duyguların efendisi olur ve insan gerçekten büyük hale gelir. Büyüklük, fiziksel bir güçle, servetle, statüyle ölçülemez, bu büyüklük, ruhun disiplinidir. Bir insanın aklı, ne kadar keskin olursa olsun, eğer öfkesini dizginleyemiyorsa, o zeka bir silah gibidir, hem kendine hem çevresine zarar verir, ama sabırla ölçülü sükunetle davranan biri, hem kendi hem çevresini yönlendiren bir otoriteye dönüşür. Sonuç olarak bu söz bize şunu öğretir: kendini yöneten dünyayı yönetir, yani kendi dünyasını yeniden yaratır. Öfkesini bastırmak değil, anlamak gerekir, kabullenmek büyük bir erdemdir. Çünkü bastırılan öfke, kin olur ama çözümlenen öfke, bilgelik doğurur. Gerçeklik olgunluk, sakinliğin içinde gizlidir. Fırtına koparken bile sükutu koruyabilmektir.
Öyle insanlar vardır ki, kendilerini bilmezler, bunlar sadece tabiatın oyuncağıdırlar. Fakat öyle insanlar vardır ki, bunlar kendilerini bir yolda bilirler, bunlar ise yolun oyuncağıdır. Fakat gene öyleleri vardır ki, bunlar her yerdedirler, fakat sadece yukarının emrindedirler, bunlar kendilerini, kalplerini, akıllarını ve ellerinin işini oyuncak diye vermezler. Bilginin sınırı ve menendi, benzeri yoktur. İrfanın sonu bulunmaz. Bir kement yapıp, insanın kendisini asması gerekir, ipi, yardım elidir. Yardımda ölmeli, vazifede doğmalıdır. Mabedin hizmetkarları, mabede en az yakın olandır. Fakat mabede en yakın olan, mabedi bilendir. Boynunuzu kalın tutun ve kendi işinizi görün. Cevherinize yakışır şekilde hareket edin. İstemeyin, alın. Ve yalnız kaldığınız zamanlar, kendinizi karşıya koyun, tam bir namus içerisinde tetkik edin. Kalbinizin derinliklerinden gelen gerçek sezgi ve bilgileri takip edin. Onlar sizin rehberiniz olacaktır. İğvaya düşmekten korkmayın, İğvayı sahih zannedip muhayyilenizin onu takip etmesinden korkun. Her işe girin, her işin hüviyetine bürünün, yalnız bir eliniz gökte kalsın. Cücelerle devler arasındaki boya bakmayınız, yüreğe bakınız.